Merhaba sevgili yaylar. Bugün fazla ön planda olmak istemeyebilirsiniz. Zihniniz işinizden başka konularla da meşgul olabilir. Faaliyetlerinizi de bu konular üzerine yoğunlaştırıp işinizi bugünlük ikinci plana alabilirsiniz. Bugün yirmi yedi Temmuz iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne rahat ve iyimser enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan burcundaki Merkür'le üçgen, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. İletişim, ulaşım, seyahat, eğitim ve yurt dışı bağlantılı konularda hareketlilik artabilir. Ancak bazı belirsizlik ve karışıklıklarla da karşılaşmamız mümkün. Kuracağımız iletişimlerde daha dikkatli ve özenli olmalıyız. Akşam saatlerinde sosyal ve hareketli enerjiler altında olabiliriz. Bizi heyecanlandıracak sürpriz kavramlar da karşımıza çıkabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz